Evet sevgili arkadaşlar, şöyle gıra yağmadan son dakikalar değerlendiriyoruz. Ülker Hanım kış turşusu kuruyor. Kevser istemişti değil mi Ülker Hanım senden yani?
Ha, Kevser'e kuru veriyorsun, Özlem'e de kuracağız da. Onu da Özlem'inkini de sen kur Şahin. Benim çok işim var.
İnşallah Ülker Hanım. Ha?
Bunu kuracağım, işe koşacağım.
Tamam inşallah.
İnşallah onu da sen kur gari. Ha.
İnşallah onu da biz kuralım. Şimdi burada bir şey kaynıyor. Bu nedir Ülker Hanım?
Bu da yeri.
Dayeri. Ne yapacağız bunu Allah izin verirse?
Evet. Allah izin verirse turşu da suyunu kullanacağız. Acık çok şey diyorsun.
Heh.
E, sen de kur diye. İki bardak turşuya kattığın zaman kış turşusuna bizim eskilerin kurduğundan kuruyoruz galiba bunu ya.
Heh. Hı hı. Evet.
Bu turşu isterse iki sene dursun bozulmuyor. Bak şimdi o da benim bir turşum var, getir. Ne üstünde kef olmuştur.
Aa. Bak ben bunu bilmiyordum Ülker Hanım.
Ha, ne üstünde kef olmuştur. Ne bak geçen sene kurduğum turşu. Geçen sene de değil, evveli sene.
Ben aşçıyım demeyen kendim o zaman hiç yani.
Çıtır çıtır duruyor Şahin, ben bilmiyorum. Eskilerin yaptığından biliyorum.
Eskilerden çok şey öğreniyoruz gerçekten.
Hı, eskiler.
Bak ben bilmiyordum. Demek ki bunun suyunu kullanınca bozulmuyor ha.
Şimdi iki bardak, üç bardak buna katıyoruz. Ev sirkesi de katıyoruz.
Heh. Onu gördüm.
Tamam mı?
Evet.
Şimdi bu ne oluyor biliyor musun? Tuzu da orantılı olduğu zaman sirke suyu olarak içiyorum. Yani hazır sirke kullanmadığın için süper bir suyu oluyor.
Ha.
Dayarı'yı da hem renk veriyor, tat veriyor. Hem de e, suyun içtiğinde şekeri düşürüyor. Sirkeyi eritmiyor, eritmiyor. Sirke iki senelik sirke bak getir gel sen bidondan daha bak oraya koydum temin gösterdim.
Senden çok şey öğreneceğiz biz daha Ülker Hanım o zaman ya.
<laughs> Yok ya, ben büyüklerimden köyden duydum, Hanim abladan.
Gerçekten yani. Sen büyüklerden öğren, ben de senden öğreneyim yani.
Ben hemen böyle becerikli insanların yanına sokuluyorum.
Evet.
Sokulu sokulu veriyorum. Bunlar ne yapıyor acaba diye. Ha, hemen bunlar diyorum niye diyorsa ben dediğin diye sokuluyorum onların yanına.
Ha. Maşallah ya.
Ha böyle güzel güzel.
Ülker ablanız size çok güzel bir turşu hazırlıyor. Ülker'in Dünyası kanalında. İnşallah orayı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu herkese nasip olmaz. Bak çok özel bir turşu tarifi.
Çok güzel.
Herkes de bu tarifi vermez. Size söyleyeyim yani.
Ha, gerçekten bak şimdi getir.
Heh, evet.
Malzemelerimiz işte e, hışır attım onu, hışır boz.
Hı.
Bak bu bostanın küçüğü, bunu da diyeceğim, bunu da atacaksın.
Evet. Evet.
Gök domates gene şöyle görülüyor mu burada?
Görülüyor Ülker Hanım.
Ergin çeri domates, patlıcan.
He? Olmuş domates, patlıcan, sarımsak,
Ha, ondan sonra sarımsak altına attım beş altı diş.
hı.
Bunu da üstüne atacağım.
Biber. Ee,
Biber gene bahçemizin biberi nasıl olursa olsun şöyle yapıyoruz bak arkadaşlar.
hı hı.
Şöyle bir delik, şöyle bir delik atıyoruz.
Evet.
İki yerine, üç yerine bıçağın ucuyla ondan sonra böyle dolduruyoruz.
Hı hı.
Domateslere de yine delik.
Aynı şekilde.
Gene patlıcanlara da böyle
İçine e, su işlesin diye yapıyoruz bunu değil mi?
içine su girsin diye bak iki yeri yeterli böyle yapıyoruz.
Ee, tamam.
Atıyoruz iki üç yeri. Ondan sonra böyle bunlar erik domatesler. Onları da yine Böyle yapıyoruz. Dur şurada sanki kutlu mu?
Hı hı. Bamya da atılır mı Ülker Hanım buna?
Bamya da atılır da bamyayı bulamadım ya.
Tamam.
Bamya o da vardır ya.
Tamam.
Atan birkaç tane değil mi?
Tamam. At bence.
Atın. Şöyle Şahin.
Çeşit olsun.
Aha, bıçağla böyle atıyorum.
He.
Bak.
Tamam.
İsterse bu turşu iki sene bozulmaz yani. İki sene dursun. Gerçekten bozulmaz. Domatesler ister şöyle dörde bölersin.
Hı.
Bak. Ha. Hı.
Evet, kök domates.
Gök domates. Gene bunu gösterdik mi? Taze fasulyelerin gayet e, tazelerinden kırıyoruz bak.
Evet.
Şöyle bütün bütün onları atıyorum. İsterse ikiye de bölebilirsiniz. Bak gayet su gibi olanlarından arkadaşlar.
Hı.
Kılçık falan oluşmamış. İster şöyle bölün.
Ülker ablanızdan görülmemiş turşu tarifi değerli arkadaşlar, ben size söyleyeyim.
İsterse bütün.
Gerçekten ben bunca yıllık aşçıyım. E, aşçıyım de daha doğrusu övünüyorum. <laughs> Ama ben bunu bilmiyordum.
Yok yok.
Şimdi çok değişik bir şey oldu.
Ha.
Hem aynı zamanda turşu suyu gibi suyunu içeceksiniz sirkeli. Hem de dağ erinin şifasını arkadaşlar, bu dağ erinin şifası zaten.
Ha. Bak ev sirkesi kullanacağım ben.
Evet.
Elma sirkesi kullanacağım.
Hı hı.
Bu evden gelirken dibi tortululuyor.
Hı hı.
Elma sirkesinin böyle bir çalkalandı, bulandı.
Evet.
Önemli değil o, ben hazırlayasıya çöker.
Hı hı.
Ee, iki bardak kadar e, elma sirkesi kullanacağım.
Evet.
E, iki bardak da bunun suyundan.
Dağ eri suyu.
Hemen gösterebiliriz suyunu. Burada da tuzlu suyumuz var. Bak kaya tuzu eriyor bak.
He, gaya tuzuyla bir de tuzlu su var.
Eriyor, bu eriyecek.
O zaman bunlar turşu suyunu gaya tuzundan suyla, sirkeyle ve dağ erini suyuyla.
Dağ erinin suyuyla yapıyoruz. Bak şimdi gel.
He, evet.
Bak bunun çıkıyor suyu arama, görüyor musun?
Hı hı, evet gördüm canım.
Bu biraz daha çıkacak. Bu kaynasın.
Kokusu bana geliyor zaten buraya. Çok güzel kokuyor.
Mis gibi nasıl kokuyor?
Mis gibi kokuyor. Çok güzel kokuyor.
Şimdi daha da daha daha da e, mesela köy turşularda eskiler turşunun üstüne ne koyuyormuş?
Heh.
Maydanozu neyi de bulacak garibim?
Evet.
Acemi otu, tarhana otunun tazesini koyuyorlardı.
Ha, evet.
Tabii aynı ebemin kurduğu gibi kuruyorum arkadaşlar inşallah.
Doğru. Ebem, bunun adına ebem turşusu diyelim mi?
Ebem turşusu diyelim inşallah.
Tamam. Ebem turşusunu Ülker Hanım yapmaya devam ediyor.
Evet.
Ben de diğer işleri yapmaya devam edeyim. İşleri paylaşıyoruz.
Evet. Evet.
Ee, çok işimiz kalmadı ama gene de işleri paylaşıyoruz. Ben de gideyim domatesler toplayayım bahçede.
Tamam. Tamam.
Evet. Evet Ülker, Ülker Hanım. Şöyle ocağı da yakmış. Acık soğukta da iyi oluyor böyle.
Ay ne güzel kaynıyor.
Hafiften hafiften üşüyoruz yani.
Isınıyorum da buradan artık ısıcacık geliyor, artık havalar soğudu.
Evet. Şöyle burada kışın toplamış olduğumuz yani kışlık malzemelerimizi, güzlük malzemeleri, bahçeyi bozduk sayılır artık, topladık ne varsa.
Güzlük güzlük. Hmm.
Çünkü kırağı yağmış.
Evet.
Daha da yağmaya devam edecek. O yüzden böyle tamamen ölmesinler diye bunları da topladık.
Tabii tabii.
Bunları da değerlendiriyor Ülker Hanım işte yavaş yavaş elinden geldiği kadar, yetişebildiği kadar bunları değerlendiriyor.
Yavaş yavaş çıtır çıtır artık. Evet. Evet.
Ne topluyorsun Ülker Hanım?
Acemi kotu.
Aa, acemi otunu sen de biliyorsun.
Of. <laughs> Bilmem, ben bu köylüyüm ya.
<laughs>
Bak bu acemi kotunun böyle taze yapraklarını e, turşumuzun üzerine koyacağız.
Ne yapacağım bunu?
E şimdi maydanoz yok.
Vay Ülker Hanım.
Maydanoz aramaya mı gidelim?
Değil mi?
Niye maydanoz aramaya gidelim? Elimizde ne varsa işte. Ebem turşusu değil mi bu? Ebem bunu koyuyordu.
Ülker Hanım eskiler var ya, bunun şifasını biliyorlarmış demek ki.
Hı.
Bu var ya gaz problemine birebirdir yani.
Turşulara koyuyorlardı.
Yemeklerden sonra özellikle gaz problemine birebirdir bu. Tarhanaya katıyorlar.
Evet. Bahçemizde dolu Şahin.
Evet.
Aha.
Hı hı.
Aha. Şimdi yıkayacağım bunu, turşumun üstüne basacağım.
Maşallah.
Suyunu dolduracağım, kapatacağım. Bitti.
Süper. Hem şifasını şifasından faydalanacağız.
Evet.
Hem de e, renklenecek turşumuz.
Ya kokusu.
Kokusu yani.
Çam kokusunu andırıyor.
Evet, evet.
İyi o zaman gidelim turşumuzu kurmaya.
İyi, hadi gidelim o zaman. Tamam. Ülker Hanım e, turşuları kurarken de kış hazırlıklarına devam ediyoruz. Bahçeyi gördünüz artık. E, kıra yağdı. Bahçedeki bütün hasılatlar topladık. E, ne varsa şu anda don da oldu. E, artık bahçede bir şey kalmadı arkadaşlar. Bahçeyi tamamen bozduk. Bahçeyi süreceğiz ancak e, çamur olduğu için, daha önce buralar sulandığı için çamur oraları sürmeyeceğiz. Ancak arka tarafında e, bostan ektiğimizin altına oraya Ülker Hanım bakla ekecek, ıspanak ekecek ve bunları ekmek için de tarlayı sürmemiz gerekiyor. Onun için ben orayı süreceğim. Geri kalan yerinde Allah izin verirse bahara doğru e, tarla tamamen kuruduğu zaman içindeki dikmiş olduğumuz kabak kökenleri, mısır kökenleri, e, diğer bakliyat kökenleri kuruduğu zaman o zaman da inşallah bahçeyi süreceğiz. Bu şekilde e, hazırlıkla köyde devam ediyor değerli arkadaşlar. E, baharın ekiyoruz, yazın yiyoruz, kışın da söküyoruz. E, köy hayatı böyle oluyor işte değerli arkadaşlar. Şimdi de gene aynı şeyi yapacağız. Bir tarafı dururken bir tarafını süreceğiz ve o sürmüş olduğumuz yere e, baharın yemek için bakla ekeceğiz. Her şeyin bir ekme zamanı var arkadaşlar. E, burada da bakla ekimi, ıspanak ekimi bu sezonda başlıyor. E, Mayıs ayında e, veya Haziran ayında baklalar burada yenmeye başlanıyor. Ama İzmir'de ne zaman ekerseniz ekin en geç Mart ayının on beşinde baklaları yemiş oluyoruz. Çünkü burada havalar çok soğuk olduğu için burada ektiğiniz bakliyatlar hemen yeşermiyor. Ancak toprak ısınacak. Toprak ısındıktan sonra yavaş yavaş ekmiş olduğumuz e, Zepseler, meyveler yavaş yavaş kendini gösteriyor değerli arkadaşlar. Şu anda geceleri inanılmaz soğuk oluyor. Don da oldu. Bugün eksi birdi burada hava. Ama İzmir'de bu sıcaklık geceleri yedi sekiz derece veya on derece civarında oluyor. Burası İzmir'le arasında tam geceleri on on beş dereceye varan bir farklılık oluyor. Gündüzde beş altı derece bir farklılık oluyor. Şu anda burada sıcaklık ortalama on yedi on sekiz derece arkadaşlar şu saatte. Ee, gündüzleri biraz iyi ama akşam ikindiden sonra hava inanılmaz derecede soğuyor. Gece de çok soğuk oluyor. Sobalar yanalı neredeyse köyümüzde bir ay olmuş. Biz de geldiğimizden bugüne kadar soba yakıyoruz arkadaşlar. Çünkü soba yakmazsak geceleri inanılmaz soğuk oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Motorumuzun benzinini koyduk, yağını koyduk. Çalıştırıp e, işe başlayacağım. Bismillah diyerek işe başlayalım arkadaşlar. Önce çalıştırmak için e, çapa motorumuzu boşalıyoruz. E, viteste çalıştırmayın arkadaşlar. Viteste çalıştırırsanız Allah korusun istenmedik kazalara meydan verebilir. O yüzden boşa alacağız burada. Burada boş olduğundan emin olacağız ve e, motorumuzu çalıştıracağız. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve ne zamandan beri çalışmadığı için tabii ilk etapta çalışmayabilir. O zaman ne yapıyoruz? Jikliği öne alıyoruz arkadaşlar.